Çok teşekkürler tekrar bu fırsatı bize verdiğiniz için. Benim ismim Ömer Kaya. SMS Tork firmasının satış ve pazarlama yöneticisiyim. Bizim firmamız endüstriyel kontrol vanaları alanında, akış kontrol vanaları alanında imalat yapan bir şirket. Şimdi bu ana ekranda görmüş olduğunuz solenoid vanalar, pnömatik aktüatörlü vanalar, elektrik aktüatörlü vanalar, patlaç valfler ve pistonlu vanalar gibi ürünlerin 35 yıldır Türkiye'de imalatını yapmaktayız. İmal ettiğimiz ürünleri de dünyada 87 ülkeye satışını gerçekleştirmekteyiz. Firmamız 1985 yılında kurulmuş. Bu yıl bizim 35. senemiz. Birçok sektör derneğinin de üyesiyiz aynı zamanda. Endüstri 30'dan farklı sektöre biz ürün sağlıyoruz. Bunların arasında makine imalatçıları, fabrikalar, ondan sonra savunma sanayinde hizmet gösteren firmalar gibi çok çeşitli bir müşteri grubuna sahibiz. Dilovası İMES OSB'de 2 adet fabrikamız var. Toplam 4 artı 13 bin metrekare, 17 bin metrekare kapalı alana sahibiz. Şirket olarak da toplamda 150 kişilik bir kadromuz var. Kalite süreçlerimiz BSI tarafından sertifikalanmış durumdadır. İSO 14001 çevre yönetim sistemi, otomotiv için yapmış olduğumuz imalatlarda TS 16949'a sahibiz. Ford ve Porsche gibi şirketlere özel solenoid vanlar imalatı yapıyoruz. Motorda ve motor soğutma fren sistemlerinde kullanılan solenoid valfler. Gene iş sağlığı ve güvenlik yöntemimiz, CE belgemiz. Biz aynı zamanda tabii patlamaya karşı duyarlı olan ortamlarda kullanılmak üzere geliştirdiğimiz valflerimiz ve pnömatik aktüatörlerimiz için ATEX belgesine sahibiz. Bu organizasyon şemamız, az önce de bahsettiğim gibi toplam yapımız 150 kişidir. Yine kurumsal bir yapının altında bulunan birimlerimizle de organizasyonumuzu yürütmekteyiz. Ürünlerimizi %100 test edip gene yapılan testler neticesinde kontrollerden sonra müşterilerine gönderilmektedir. Yaklaşık 8 kişilik bir Ar-Ge takımımız var. Toplamda 8 kişiyiz Ar-Ge'de. Elektrik, elektronik, devre tasarımı, ondan sonra mekanik tasarım tamamını kendi Ar-Ge bünyemizde yapabilmekteyiz. Ar-Ge'mizin başında da gene doktoralı bir arkadaşımız bulunmaktadır. Bizim Türkiye'deki satış ağımız, gene dünyadaki de satmış olduğumuz ülkelerden bazıları. Son dönem popüler olan konularla ilgili biraz hem de bizim üretim ürünleriyle ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum. Son dönemde en çok popülaritesi olan solunum cihazı valfleri için biz oransal solenoid vana üretimi gerçekleştirdik. Bunun için Aselsan'la ortaklaşa yaptık bu ürünü. Aselsan'ın vermiş olduğu taleplere göre bu ürünün üretimini gerçekleştirdik. Halihazırda da şu an Aselsan'a deneme için ürünler göndermiş durumundayız. Onlar deneme neticesinde ürünlerin satın almasını gerçekleştirecekler.
Yine aynı şekilde sektörde, solunum cihazı sektöründe üretim yapan bazı firmalar için de solunum cihazı üretimimiz sürmekte. Bu tek başına oransal kontrol yapan, yani hastanın ciğerine giden havanın debisini ayarlayan bir tekli bir valf. Bu ise bir kontrol adası. Burada valfler, basınç şalterleri, regülatörler gibi komple aslında bunu bir girişinden işte hastanın akciğerine gidecek olan havaya giriyorsunuz. Diğer tarafında regüle edilmiş, düzenlenmiş, hastayı besleyebileceğiniz havayı sağlıklı bir şekilde elde ediyorsunuz. Bunun dışında genel serideki valflerimiz gene gelmedi. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Burada. Az önce de bahsettiğim gibi biz esasında bir akış kontrol firmasıyız. Savunma sanayinde de projemiz genellikle standart ürettiğimiz ürünlerden çok Roketsan, Aselsan gibi firmalardan bize gelen bir akış kumanda problemi üzerine gerçekleşiyor. Halihazırda Roketsan ve Aselsan için solunum cihazından bağımsız olarak özel valf tasarımlarımız mevcut. Bunlar servo valfler, oransal kontrol valfleri, debi kontrol valfleri. Bu sayede işte özellikle yurt dışından tedariği gerçekleştirilen ve fakat yüklü alımlarda veya yerlileştirilmesi talep edilen ürünlerin yerleştirilmesini sağlıyoruz. Örnek vermek gerekirse mesela bu bir Ford araçlarının, kamyonlarının fren sistemlerini kullanımı için geliştirmiş olduğumuz özel bir solenoid vana. Bunlar bazı pnömatik aktüatörlü vana uygulama örnekleri. Ben sunumda ilerleyemiyorum çünkü sunum takılıyor bu ekran paylaşımı esnasında. Gene savunma alanında yer aldığımız aktüatörlü vana gruplarımız özellikle Milgem projelerinde yer almaktayız. Bizim ağırlıklı yaklaşımımız yani SMS Tork bir akış kontrol valfleri imalatı yapan bir şirkettir. Sizin akış kumandası konusunda eğer bir probleminiz varsa, eğer ki bir servo valf, oransal valf, oransal kontrol valfi ihtiyacınız varsa bu alanda size imalat yapabiliriz ve sorunlarınıza özel çözümler geliştirebiliriz. Burada tabii kontrol hacmimiz 1.8 ölçüden başlıyor. İşte DN200 ölçüye kadar farklı çaplarda, farklı ölçülerde özel bobinlerle yapılması mümkün. Ürünlerin bobin, kovan, çekirdek, gövdelerin tamamını gene kendi bünyemizde işliyoruz. Kendi bünyemizde bobinlerin enjeksiyonu, sarımını gerçekleştiriyoruz. Bu da gene bizim bir avantajımız. Ayrıca bünyemizde bulunan bir temiz odada da medikal uygulamalar, savunma sanayi uygulamaları için de ürünleri toplayıp sağlıklı bir şekilde teslimatını gerçekleştirebiliyoruz. Benim sunumumda bir sorun var. Ben Ne yazık ki ekranlar arası geçiş yapamıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İletişim kurmak isterseniz web sitemiz www.smstork.com veya mail adresimiz tork@smstork.com adresinden bize ulaşabilirsiniz. Benim ismim Ömer Kaya. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.